Hava durumu nasıl olacak? Yeni haftada yurdu bekleyen hava durumunu Analiz ve Tahminler Şube Müdürü Yüksel Yağan'a soracağız. Sayın Yağan, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sayın Yağan, öncelikle meteorolojinin yapmış olduğu uyarıyla başlamak istiyorum müsaadenizle. Doğuda 5 il için kar yağışı uyarısı yapıldı.
Evet.
Bu 5 ili bize anlatır mısınız?
Efendim öncelikle şu anda hali hazırda 3 tane meteorolojik uyarımız bulunmakta. Bunlardan birisi sağanak yağışla ilgili, diğerleri de kuvvetli rüzgarla ilgili uyarılarımız. Sağanak yağışla ilgili uyarımızdan başlayalım isterseniz. Bu akşam ve gece saatlerinde Doğu Karadeniz'de Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'in kuzey kesimlerinde kuvvetli yağış ve sağanak yağışlar bekliyoruz. Söz konusu yağışların 20-50 kilogram arasında olmasını bekliyoruz. Burada dikkatinizi çekeceğim konu bölgede 1000 metre ve üzeri rakımlı kesimlerde oldukça kuvvetli yer yer yoğun kar yağışlarının olmasını bekliyoruz. Vatandaşlarımızı bu konuda uyarmak istiyorum. Söz konusu yağışlar bu gece de yarın sabaha kadar devam etmesini bekliyoruz. Muhtemelen ulaşımda aksamalar olacaktır. Diğer bir meteorolojik uyarımız kuvvetli rüzgarla ilgili. Yine bugün öğleden sonra Orta Karadeniz, Samsun, Ordu kıyıları ile zamanla Doğu Karadeniz, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin kıyılarında kuvvetli rüzgar beklentimiz var. Söz konusu kuvvetli rüzgarın kısa süreli fırtına olarak yer yer 40-70 kilometre saate kadar arasında esmesini bekliyoruz. Vatandaşlarımızın <clears throat> bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Özellikle denizde faaliyet gösteren vatandaşlarımızın bu akşam saatlerinden saat 9 gibi etkisini kaybetmesini bekliyoruz bu kuvvetli rüzgarın. Bir de hali hazırda Kuzey Ege'de etkili olan bir kuvvetli rüzgar durumumuz var. Bununla ilgili de dün bir meteorolojik uyarı yayınladık. Bu gece geç vakitlere kadar söz konusu Kuzey Ege bölgemizde denizde 50 ile 75 kilometre saat kuvvet şiddetinde kuvvetli fırtına şekilde rüzgarın eseceğini bekliyoruz. İsterseniz ben size bir resim göndermiştim. O haftalık hava raporunda o resmi ekrana yansıtarak vatandaşlarımızın daha iyi anlayabileceği şekilde o resim üzerinden önümüzdeki haftanın hava durumunu açıklayalım.
Evet arkadaşlarım sanıyorum o resmi yayını hazırlıyorlar şu anda.
Arkadaşlarımız resmi koyarsın.
Ben de size özellikle İstanbul'a ayrıca bir parantez açmanızı rica edecektim. Hazır arkadaşlarım o hazırlığı yaparken bize İstanbul'dan bahsedebilir misiniz? İstanbul'da beklenen hava tahminleriyle ilgili bilgiler alalım sizden.
Evet efendim, İstanbul'da hava sıcaklığının önümüzdeki 3 günlük çarşambaya kadar olan periyotta 13-14 derece, gecenin en düşük sıcaklığının da 7-9 derece civarında olmasını bekliyoruz. Salı ve çarşamba günleri İstanbul'da ve Batı Karadeniz'de hafif yağış geçişlerinin olmasını bekliyoruz. Ancak diğer yerler için şöyle bir durum söz konusu. Yurdumuz önümüzdeki pazartesi gününden itibaren yüksek basınç sisteminin etkisi altına girecek. Yüksek basınç sisteminin etkisi altına gireceği için özellikle iç kesimlerde sis ve pus hadisesini bekliyoruz. Salı, çarşamba gününe kadar, pazartesi, salı ve çarşamba gününe kadar Karadeniz ve Marmara bölgemizde yer yer yağış geçişlerini bekliyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kuvvetli kar yağışları beklentimiz var. Pazartesi ve çarşamba günü. Sıcaklıkların mevsim normallerinin biraz altında seyretmesini bekliyoruz. Özellikle kuzey kesimlerde. Güney kesimlerde ise mevsim normalleri civarında, hatta yer yer mevsim normallerinin muhabir arkadaşımız da biraz önce Diyarbakır'dan bahsettiği gibi güney kesimleri de yer yer mevsim normallerinin üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Bir de ben İzmir için bir hava raporuna değinmek istiyorum. Çünkü malumunuz deprem bölgemiz. Önümüzdeki 3 günlük periyotta İzmir'de günün en yüksek sıcaklığının 16-17 derece civarında olmasını bekliyoruz. Gecenin en düşük sıcaklığının da 8-9 derece civarında olmasını bekliyoruz. Herhangi bir yağış beklentimiz yok ancak çarşamba günü yine İzmir'de kuvvetli rüzgar beklentimiz var. Gerektiği zaman eğer gerekirse bununla ilgili meteorolojik uyarılar da yayınlayacağız. Vatandaşlarımızın bizi mobil uygulamalarımız, web sitemiz ve Meteorolojinin Sesi Radyosu aracılığıyla takip etmesini öneriyoruz. Özellikle bu geçiş mevsimlerinde kuvvetli meteorolojik hadiselerin etkilerinden korunması için.
Evet. Analiz ve Tahminler Şube Müdürü Sayın Yüksel Yağan, yayınımıza yapmış olduğunuz katkı için size teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.